Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Ayasofya Camimizin tekrar ibadete açılmasının sevinci eşliğinde idrak ettiğimiz Kurban Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum. Hep birlikte sağlık ve afiyet içinde daha nice bayramlara ulaşmamızı temenni ediyorum. Bu bayram öncesinde bin dokuz yüz otuz dörtte Ayasofya Camii'ni müzeye dönüştüren Bakanlar Kurulu kararının Danıştay tarafından iptaline tanık olduk. Ardından da Cumhurbaşkanımızın Danıştay kararından hareketle verdiği karar neticesinde Ayasofya'nın yeniden ibadete açılmasının sevincini yaşadık. Açılışa halkımızın olağanüstü teveccüh göstermesi Ayasofya kararının nedenli doğru olduğunun en somut göstergesidir. Ayasofya'yı müze değil, beş asır boyunca olduğu üzere cami olarak kullanma kararı hamdolsun milletimizin kahir ekseriyeti tarafından memnuniyet ve sevinçle karşılanmıştır. Aziz milletimiz bu mabedin simgesel önemini gayet iyi biliyor. Ecdadımızın bin dört yüz elli üçten itibaren daima üzerinde titrediği Ayasofya, İstanbul'un en önemli camilerinden biri haline gelmiştir. Dolayısıyla seksen altı yıllık bir aradan sonra buranın tekrar ibadete açılmasını siyasi bir hamle olarak niteleyenler yanılıyorlar. Biz bu meselede de sadece doğrunun yanında olmayı tercih ettik. Milletimizin arzu ve isteklerini, ülkemizin bağımsızlık ve istiklaline esas alan bir iktidar olarak Danıştay kararı sonrasında gerekli adımları atmakta tereddüt etmedik. Bu adımı seçimlere oy kaygısına bağlayanlar yanılıyorlar. Ufukta sandık olmadığını, dolayısıyla seçimlerin zamanında yapılacağını bu vesileyle bir kez daha vurgulamak istiyorum. Aziz kardeşlerim, biz Ayasofya'yı asla bir hesaplaşma meselesi olarak görmüyoruz. Tam tersine her kararın kendi döneminin koşulları içinde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Savaştan yeni çıkmış, imkanları kısıtlı bir Türkiye ile günümüzdeki Türkiye elbette aynı değildir. Türkiye artık kendi kararını kendi verebilen, iradesini hayata geçirebilen bir ülkedir. Türkiye'miz ekonomisiyle, dış politikasıyla, millet ve devlet ahengiyle geçmişe kıyasla bugün çok daha güçlü bir ülkedir. Ayasofya kararı da bunun bir işaretidir. Dünyaya verdiğimiz mesaj son derece açıktır. Bu karar, Ayasofya bünyesindeki farklı kültürel izler için bir tehdit oluşturmuyor. Ecdadımızın yıkılmasın diye çok ciddi imar faaliyetleri gerçekleştirdiği, güzelleştirdiği, bugünlere getirdiği Ayasofya'yı tüm mirasıyla birlikte gelecekte de en iyi şekilde koruyacağız. Şunu unutmayalım. Türkiye olarak artık bizler tarihin nesnesi değil, öznesiyiz. Bu gerçeği Ayasofya kararı ile tüm dünyaya bir kez daha ilan etmiş bulunuyoruz.
Yeniden ibadete açılan Ayasofya Camii, önümüzdeki süreçte de kapılarını tüm insanlığa açık tutmaya devam edecektir. Kurban Bayramınızı tekrar tebrik ediyor, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.